Алтын пастығы тасқыларым, алтын ширдің көрінізін, алтын сүрместі қыстарым, ада ширін сабландырзын.
Türk Mitolojisi serimizin birinci bölümünde efsanelerin ve mitolojinin bir millet için ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalışmıştık. İzlemekte olduğunuz ikinci bölümde ise çok merak edilen bir konuya perde aralayacağız. Konumuz kadim Türkler ve Şamanizm.
Алтын пастығы тасқыларым.
İslam öncesi atalarımız şamanist miydi? Bir başka deyişle Orta Asya Türkleri tek tanrılı dinlerin etkisine girmeden önce Şamanizm denen bir dine mi inanıyorlardı? Şimdi gelin bu konuyu ayrıntılı biçimde anlatmaya çalışalım. Önceki sohbetimizde ifade ettiğimiz gibi Altay Türkleri ile ilgili ilk bilimsel araştırmalar on dokuzuncu yüzyılda başta Ruslar olmak üzere Avrupalı bilim insanları tarafından yapıldı. Yaşayan Türk efsanelerini ilk kayda alan Türkolog bin sekiz yüz yirmi yedi doğumlu bir Rus olan Verbitski idi. Bunu bin sekiz yüz otuz beş doğumlu Potanin, bin sekiz yüz otuz yedi doğumlu Radloff, bin sekiz yüz elli sekiz doğumlu Şeroşevski gibi yine Rus bilim insanları takip etti. Tanrı Dağları, Altaylar, Sibirya, Işık Gölü gibi kadim Türklerin yaşadığı bölgelerde yapılan derlemeler sonunda birçok Türk efsanesi Rusça olarak yayımlandı. Macaristan ve Türkiye vatandaşı olan birçok Türkolog, Rusların yaptığı yayınlardan faydalandı. Dolayısıyla Türk mitolojisiyle ilgili elimizde olan bilgilerin çoğu Rus Türkologların yaptığı saha araştırmalarıyla kurtarabildikleri son bilgi kırıntılarıdır. Rus Türkologların ilginç özelliği birçoğunun aynı zamanda Hristiyan din adamları olması ve Orta Asya'da bulundukları dönemde zaman zaman misyonerlik çalışmaları yapmalarıdır.
Dolayısıyla Türk mitolojisine dair efsaneleri kayda alırken ne kadar tarafsız kalabildiklerine şüpheyle bakmakta fayda vardır. Daha sonra yayınlayacağımız Göktengri inancıyla ilgili sohbetimizde Rus Türkologlar konusunu daha detaylı anlatmaya çalışacağız. Ancak şurası bir gerçek ki Rus ve diğer Türkologlar on dokuzuncu yüzyılda bölgeye geldiklerinde Türk-Moğol geleneksel dinleriyle Budizm arasında bir inanış olan Lamaizmin etkisinde olan insanlarla karşılaştı. Yabancılar için oldukça egzotik bir tabloydu bu. Tanrılarla insanlar arasında diyalog sağlayan ve bunun için bir takım ayinler tertipleyen kabile büyücüsüne benzeyen garip insanlar vardı karşılarında. Bu noktada izin verirseniz bir parantez açıp şaman ne demektir ona bir bakalım. İnsanoğlu antik çağlardan önceki dönemlerde klan adını verdiğimiz en fazla birkaç yüz kişiden oluşan küçük kabileler halinde yaşıyordu. Birbirlerinden tamamen kopuk yaşayan klanlar arasında kültür alışverişi son derece sınırlıydı. Bu nedenle her klan ateş, güneş, ağaçlar, hayvanlar gibi tabiatta gördükleri farklı figürlere tapınıyordu. Zamanla klanlar arasındaki ilişkiler arttıkça ilkel de olsa bazı tapınaklar ortaya çıkmaya başladı. Bu tapınaklara putlar, totemler gibi insan yapısı bazı figürler kondu. Daha önce tabiatta gördüklerine tapan ilkel insanlar ayinlerini tapınaklarda yapmaya başladı. Tapınaklar sayesinde ritüeller daha belirgin kurallara bağlandı. Böylece ilk dinler ortaya çıktı. Tabiatçılık döneminde ayinleri yöneten kabile büyücüleri yerlerini tapınaklardaki din adamlarına bıraktı. Tek tanrılı Orta Doğu dinleriyle birlikte tapınaklar havra, kilise, cami gibi isimler alırken din adamları da rahip, papaz, imam, hoca, kardinal, derviş gibi isimlerle anılmaya başladı.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah.
Tek tanrılı dinlerin geç ulaştığı coğrafyalarda ise hala eski kültürler yaşıyordu. Amerika kıtasındaki Kızılderililer, Avustralya yerlileri, Eskimo'lar gibi uzak coğrafyalardaki insan toplulukları çok tanrılı yerel dinlerin etkisinden yakın çağlara kadar çıkamadı. Batılılar ritüellerini, inanışlarını bilmedikleri bu toplulukların din adamlarına ortak bir isim olarak Şaman adını verdiler. Orta Asya'ya gelen ilk yabancı bilim adamları ve araştırmacılar karşılarına çıkan Türk, Moğol, Sibirya halklarının inanç sistemlerini anlamakta zorlandılar. Kendilerince ilkel buldukları insanların inançları gereği ayinlerini yöneten yerel din adamlarına şaman deyip geçtiler. Böylece batılı araştırmacılar bölgede yaşayanları şamanist ilan ettiler. Batılıların toptancı bir küçümsemeyle şamanizm diye adlandırdıkları Orta Asya dinlerine şark kaynakları da şemenniye dediler. Batılıların şaman dedikleri aslında Türklerin bakşı, Moğolların böke ya da büge dedikleri bilgelerdi. Bakşılar yerine göre ozan, efsane anlatıcısı, halk hekimi, duacı olabiliyordu. Çoğunlukla bakşılık bir meslek değil, yaşa ve tecrübeye göre zamanla kazanılan bir sıfattı. Kendilerine el veren bir başka ustadan öğrenilirdi. Bakşı kelimesi efsun manasına gelen bagı ya da bugünkü Türkçe ile bağı kelimesinden türemiştir. Efsuncu anlamına gelmektedir. Günümüze kadar gelen aşık, ozan, dede geleneğinin temelinde bakşılık yatmaktadır. Zira kadim Türklerde bakşılar kopuz ya da dombra çalarak masal, efsane, halk öyküleri anlatırdı. Dede Korkut, Yunus Emre, Aşık Veysel hep bu zincirin halkalarıdır.
Beni hor görme kardeşim, beni hor görme kardeşim. Sen altınsın ben tunç muyum? Aynı vardan var olmuşuz.
Kadim Türklerin inandığı dine bugün Tengricilik, Göktengri dini ya da Türk şamanizmi gibi farklı isimler verenler var. Bu konuda pek bir uzlaşı olduğu da söylenemez. Ancak bu dine tek başına şamanizm adını vermek yanlıştır. Batılı kaşif ve araştırmacıların küçümseyen bir toptancılıkla verdikleri bu ismin ne yazık ki Türkiye'de ve Türk dünyasında büyük ölçüde benimsendiğini üzülerek görüyoruz. Kadim Türklerin inandıkları dine, ritüelleri yöneten, dua eden kişinin adıyla isim verilecekse bunun adı şamanizm değil, olsa olsa bakşıcılık olabilir.
Biz Türk Mitolojisi Sohbetleri serisinde kadim Türklerin inandıkları dine Şamanizm demeyeceğiz. Bunun yerine Türklerin kadim dininde mutlak güç ve yaratıcının adı olan Göktengricilik ismini kullanmayı tercih edeceğiz. Türk Mitolojisi Sohbetlerinin ikinci bölümü burada sona erdi. Serinin üçüncü bölümünde Göktengri ve kadim Türklerde Tanrı inancını anlatmaya çalışacağız.
Алтын пастығы тасқыларым, алтын ширдің көрінізін, алтын сүрместі қыстарым, ада ширін.